Herkese Tazı Kanyonu'ndan merhaba değerli konuklarımız. Dünya ünlü Tazı Kanyonu'nda sizlere yakından tanıtmak için bugün çok değerli konuklarımızla birlikteyiz. Hem Tazı Mahalle Muhtarı yanımızda, Çaltepe Mahalle Muhtarı ve Beşkonaklar Dernek Başkanı yanımızda. Dilerseniz önce mahallenin muhtarıyla başlamak istiyorum röportajıma. Efendim siz tanıyalım.
Erdal Koyun.
Erdal Koyun Tazı Mahalle Muhtarı.
Ee, Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Sizler de hoş geldiniz.
Dünya ünlü Tazı Kanyonu'nda değerli konuklarımıza merhaba demenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Allah razı olsun. Öncelikle teşekkür ederim. Buralara kadar gelip bizleri e, neşelendirip mutlu ettiğiniz için. E, biz e, işte gördüğünüz gibi buradayız. Doğanın içindeyiz. E, Tazı Kanyonu'ndayız. E, yani pandemiden dolayı biraz e, bugünlerde şey var ama e, ne diyeyim e, eksiklikler var.
Gelen giden biraz, evet.
Gelen giden biraz az. Yine de yani buna da şükür gelenler var yani.
Çok önemli bir değer burası.
Evet.
Dünya ünlü Köprüçay'ın üstündeyiz aslında.
Evet efendim.
Ee, Beşkonak bölgesinin de en güzide yerlerinden bir tanesi. Bir anda e, herkes tanıdı.
Evet.
Sadece Antalya değil, Türkiye, dünya buraya geliyor fotoğraf çektirmek için, bu güzel ortamı yaşamak için. Hatta dağcıların ilgi odağı.
Evet efendim.
Tazı Kanyonu deyince ne akla gelir desem ne, nasıl anlatacaksınız?
Tazı Kanyonu muhteşem ötesi bir yer burası. Yani tarifle anlatılamaz. Gelip görülmesi lazım burayı. Yani o şekilde diyeyim. Yani doğasıyla, kanyonuyla ama bir eksikliğimiz var. Suyumuz <laughs> akmıyor aşağıda.
Evet.
Öyle bir sıkıntımız var. Başka her şey burada doğa harikası.
Kışın akıyor galiba, değil mi?
Akıyor.
Evet.
Akıyor.
Güzel ortamda e, işte biz tabii bunu röportajı yaparken kameraman arkadaşım da güzel görüntüleri paylaşıyor. E, peki muhtarım, son olarak son cümleleriniz nedir? Çünkü diğer muhtarımız da merak ediyorum, kendisi de turizmci.
Evet efendim. Son cümlemiz, turizme burayı daha da tanıtabilmemiz daha önemli. Zaten biraz e, tanındı ama daha da olsun. Sizlerin sayesinde olacak bu da. Yani herkesi bekliyoruz Tazı Kanyonu'na bu doğayı görmesi için.
Evet, burada virüs yok.
Yok.
Doğanın içerisindeyiz.
Yok şükür ama biz yine de tedbirimizi alıyoruz.
Hem doğal hayat var hem modern hayat var.
Evet efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Saygılar sunarız efendim.
Eyvallah. Evet, şimdi de röportaj için Erdinç Barca, Çaltepe Mahalle Muhtarı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Aynı soruyu size de sorsam Tazı Kanyonu ile ilgili anılarınız sizin bir hayli fazla. Siz aynı zamanda bölgede turizmi, bu bölgede turizmi başlatanların başında geliyorsunuz. Güzel de bir projeniz vardı. Taş evleriyle ünlü güzel bir konaklamanız olduğunu biliyorum.
Evet, e, Tazı Kanyonu e, muhtarım anlattığı gibi deha bir yer. Böyle görülme, görülmesi gereken yerlerden birisi. E, alternatif turizm için de birebir bölgenin kalkınması için, tanınması için yani mutlaka görülmesi gereken bir yer. Tabii bu Tazı Kanyonu'nun yanında bölgemizde adam kayaları, E, yürüyüş yolları, sempol yolu var bir tane geçen yolumuz. Bunlar falan tescil edilmesi lazım devletimiz tarafından. Yani halkın buralara gelmesi açısından, doğacıların bu güzellikleri keşfetmesi açısından mutlaka görülmesi gereken yerler yani.
Evet. Siz bölgede turizmi başlatan ilk kişilerden birisiniz.
Evet.
Çok iyi biliyorum. Yani alternatif turizmi inanan ve güvenen, gelecek olduğunu bilen ve özellikle pandemi döneminde de önem kazandı, değil mi? Artık beton turizmi yerine alternatif turizmi, bungalov, taş evler.
Evet, e, tabii işte doğru. Doğru. E, insanlar şehirdeki kalabalıktan kaçıp doğada böyle sakin yerlerde huzur aradılar. Böyle virüsten uzak yerler ol, şey yaptığı zaman doğaya kaçmak istediler. Bu da bizi e, bir nevi şey yaptı, e, güçlendirdi. Mesela bu otel turizmi, sahil turizminin e, öneminden ziyade e, doğa turizminin ne kadar önemli olduğunu ortaya çıkardı bu aynı zamanda e, pandemi.
Bunlar önemli tabii.
Evet.
Bir de sizin burada emeğiniz de var. Her ne kadar mütevazi bir kişilik olduğunuzu biliyorum. E, iki binli yılların başında hatta diyebilirim ki siz söylemezsiniz ama ilk gösteren sizlersiniz bütün Antalya, Türkiye'ye tanıtılmasında büyük emeğiniz var. Biraz bahseder misiniz? Nasıl başladı ilk izlenim, ilk geldiğiniz anlar?
Ya biz doğa yürüyüşü yaparken tabi burayı gör, biliyorduk zaten önceden burada yaşadığımız için, bölgenin insan olduğumuz için kanyonları biliyorduk. Bu sefer turistleri getirmeye başladık buralara. E, turistleri getirdiğimiz zaman onlardaki ifadeyi gördük. Aa işte muhteşem falan filan diye. Tabii bizim için fazla bir şey cazibesi yoktu. Devamlı gördüğümüz için ama o gelen insanlardaki işte şeyi görünce, e, yüzlerindeki ifadeyi, ha dedik burası önemli bir yer. Ondan sonra gelen bütün grupları buraya getirmeye başladık. Sonra bir televizyon ekibimiz geldi. İşte yeni keşfedilmiş kanyon diye bir çekim yaptılar. E, o biraz etkili oldu. Ondan sonra Huawei reklamı çekim yaptı. Ondan sonra tabii patladı burası. Bütün Türkiye'de, dünyada bir ünlü bir yerimiz oldu yani.
Evet, tabii buranın bir de görselliği var. Mesela kayaları, yükseklik var. Ee, sanıyorum kaç? dört yüz metre. Ciddi bir rakam.
dört yüz altı yüz metreyi buluyor bazı yerlerde.
Evet. Altında Köprüçayı'nın geçmesi, e, dört yüz metre kaylıklar.
Evet, evet.
Doğal e, flora alanı var. İşte envai çeşit bitkiler var.
Aynen, aynen. Onun, onun yanında Kızılakbabaların burası üreme yeridir.
Aa, onu bilmiyordum.
Evet, Kızılakbabalarımız e, şimdi yaylalarda, yüksek yerlerde ama Kasım ayında tekrar havalar soğuyunca buraya gelir. E, yuvalarını buraya yaparlar. Hatta üreme alanıdır burası aynı zamanda.
Aslında nesli tükenen bir kuş.
Aynen, aynen.
Ne kadar güzel.
Ne o? İşte onun da kıymetini bilmemiz lazım. Şimdi, şimdi bütün gelen insanlar bazen bunlar rahatsız ediyorlar. İşte bunun da bir, bir nevi şey, dezavantajı var yani.
Muhtarım, hem turizmcisiniz hem de mahalle idarenin başındasınız mahallede. Başarılarınızın devamı diliyorum. Son mesajlarınız nedir?
Teşekkür ederim.
Herkesi doğaya bekliyoruz. Bu pandemi sürecinde zor bir günlerden geçiyoruz. Herkes maskesini taksın. Sağlığımıza dikkat edelim. Mesafemizi koruyalım. Diyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür
Şimdi de Beşkonakların Dernek Başkanı Hakan Halim Oku'dan yayınımızda olacak. Son derece üçü, üçü de gerçekten e, yörenin değerli kişilikleri, kendisi, kendilerini de tanıyorum. Dolayısıyla dedim ki diğer muhtarlar e, sakın alınmasınlar çünkü Erdinç Bey turizmle uğraştığı için ve mahalle komşusu, onunla röportaj yapıyoruz. Tazı muhtarı değerli dostumuzla mahallenin muhtarı olduğu için siz de Beşkonaklar Dernek Başkanı olduğunuz için sizle röportajı yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Efendim siz dinleyelim.
İsmim Hakan Halim Okudan, Beşkonaklar Derneği Başkanıyım. Öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz böyle bir yayını gerçekleştirdiğiniz için. Ee, derneğimiz on bir pare köye ihtiva ediyor. Antalya'da merkezi olan bir dernek. Yine e, merkeziyle birlikte on dokuz ilçede ikametgahı olan, yine muhtelif illerde ikametgahı, ikametgahı olan hemşerilerimizle iletişim halkasını oluşturuyoruz. Ee, yine yaptığımız çalışmalar var. Muhtarlarımıza destek oluyoruz. Bölge halkıyla istişareli bir şekilde gidiyoruz. İşletmelerimiz var. İşletmelerimizle birlikteyiz. Ee, bölgemiz çok nadide bir bölge. Şöyle,
Tabii dernek başkanı olduğunuz için biz de üç yetkili ağzı e, burayı onların gözünden almak istedik. Değerli konuklarımıza tanıtmak istedik. Sivil Toplum Örgütü'nün lideri olarak e, Sayın Oku'dan Tazı Kanyonu'nu nasıl anlatırsınız değerli izleyicilerimize?
şöyle söyleyebiliriz. Ee, Kızılçam ormanları içerisinde güzel bir güzergahtan yürüyüş yaparak veya A T V parkurunu kullanarak seyir noktaları yüksek zevk içerisinde bu noktaya gelebilirsiniz. Bu nokta gerçekten dünyanın göz, gözle görebilecekleri en doğal izole yerlerden bir tanesi. Ee, daha sonrasında bu doğa ortamını yaşayabilmeniz için belli bir güzergah üzerinden geliyorsunuz. Yine servi ormanlarıyla kaplı. Bu doğa ortamını yine aynı şekilde yaşamış oluyorsunuz. Evet.
Ya bunlar güzel aslında, doğal ortamdan işte servi ağaçları dünyanın en önemli parkurlarından bir tanesi. Zeytinler var, çam ormanları var, çilek ağaçları var. Endemik bitkilerin olduğu yerlerden geçerek buraya geliyorsunuz. Hatta hem araçla hem de yürüyüşle hem spor yapıyorsunuz. Heyecan var, spor var, adrenalin var ve görsellik var ve sonucunda da e, insanın ruhu açılıyor.
Evet.
Yani şu manzarayı gördüğünüz zaman e, yaz yağmurları gibi insanı ferahlatıyor görüntü.
Kesinlikle.
E, bölgemiz yine Milli Park sahası içerisinde kalan bir bölge. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Milli Park alanı olarak ilan edilmiştir. O dönemde otuz altı bin hektarlık bir bölgeydi. E, iki bin yirmi yılı Şubat ayı içerisinde e, Milli Park revizyonu ile birlikte kırk yedi bin dört yüz yetmiş üç hektara ulaşmıştır. Bu sayede Milli Park değerlerimizde bir artış söz konusu olmuştur. E, bununla birlikte bölgemiz Türkiye'nin en büyük altıncı Milli Park olma özelliğini kazanmıştır. Bunu da buradan duyurmuş olalım.
Tabii Köprülü Kanyon bölgesi denilince Köprüçayı var, Adam Kayalar, Selge Antik Tiyatrosu, Tazı Kanyonu ve tabii ki rafting olmazsa olmaz.
Kesinlikle.
Halkın gelir geçim kaynağı. Tabii Tazı Kanyonu sadece görselliğiyle değil, bu bölgedeki gelir geçim kaynağı anlamında da son derece önemli bir işlevi var kanyonun. Siz de bu bölgeye yakın bir Ballıbucaklısınız, çok yakınsınız.
Evet, doğrudur.
Dolayısıyla her Beşkonaklı'nın titrediği konu Beşkonaklı olmaktır, yörenin insanı olmaktır. Biliyorsunuz bu artık nasıl az önceki bahsettiğim gibi Adam Kayalar, Tazı Kanyonu, rafting, Selge artık bizim kimliğimiz oldu.
Evet.
Yani insanlar kimliği olmadan yaşayamaz. Biz de yörede kimliğimiz bunlar. Bunlara da sahip çıkmak gerekiyor.
Kesinlikle. Ee, özellikle e, şunu istirham ediyoruz bu bölgeye gelecek olan hemşerilerimizden ve vatandaşlarımızdan. Doğanın temiz olarak kullanılması gerekiyor.
Bu çok önemli.
Kesinlikle. Köprüçay'dan başlayıp doğal ekoturizm olan bölgeyiz. Bu bölgede e, temizlikten tutup hassas davranmaya kadar çok incelik gerektiren bir bölge. E, muhtarımız sağ olsun burada çalışmaları yürütüyor. Yine aynı şekilde işletmelerimiz Köprüçay ve çevresinde çalışmaları yürütüyor. Bunlarla alakalı gerek valilik gerekse belediye nezdinde de bir çalışma yürütülmesini istiyoruz biz aslında. Çünkü ne çöp konteynerimiz var ne de başka bir şeyimiz. Buraya gelecek olan hemşerilerimiz de hani bunlara dikkat ederek gelmelerini istiyoruz. Buradan da duyurmuş oluyoruz.
Evet, buralara gelirken, giderken geldiğimiz gibi bırakmak zorundayız. Artık başka bir Tazı Kanyonu yok. Bu görsellik dünyanın hiçbir yerinde yok. Sahip çıkmamız lazım.
Kesinlikle.
Sayın Okudan, Sayın Koyun, Sayın Barca, programımıza katıldınız, değerli bilgilerinizi paylaştınız. Son mesajınız yoksa mutlaka vardır.
Ee, muhakkak bölgemizin epey sorunları var. Onlara da hazır gelmişken değinmek istiyoruz.
Kısaca, evet.
Kısaca değinmek istiyoruz. Ee, bölgemizin özellikle ulaşımdan altyapıya kadar kısmi sorunları var. Bunların çözülmesi noktasında da bürokrasiyle ilişkiler halindeyiz. Ee, yakın zamanda da inşallah pandemi sonrasında bu sorunların çözülmesini istiyoruz. Ulaşım medeniyet diyoruz. O yüzden e, yakın zamanda da inşallah bu sorunun çözülmesini istiyoruz. Buradan e, sizlere de tekrardan teşekkür ediyoruz. Hemşerilerimize de selamlarımızı gönderiyoruz.
Bizim diyeceklerimiz bu kadar.
Çok teşekkürler Sayın Okudan, Sayın Koyun, Sayın Barca. Değerli fikirlerinizi paylaştınız. Programımıza renk kattınız. Çok teşekkürler. Evet, bu güzel manzaradan seslendik. Bölge Beşkonak Tazı Kanyonu'ndan herkese iyi günler diliyorum.